Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoya tıkladıysanız ya birinci sınıf olacaksınız diye düşünüyorum ya da beni çok seviyorsunuz. Her iki halükarda da kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu aslında önceden çekmiştim ama birinci sınıfın ikinci dönemi gibi çekmiştim. Şu anda üçüncü sınıf oldum ve o videonun kalitesi hiç hoşuma gitmediği için tekrardan çekmeye karar verdim. Ve birinci sınıf olacaklara daha böyle düzgün bir şekilde bilgi vermek istedim. Bütün notlarımı çıkarttım. Şimdi hepsinin teker teker üstünden geçeceğim. Bu video çok işinize yarayacak çünkü gerçekten okulumuzda ders seçmek <laughs> çok zor. Ben şahsen açlık oyunlarına benzetiyorum. Bir saniyede alabildiğin şeyleri almaya çalışıyorsun böyle. Birinci sınıfken çok böyle anlayamıyorsunuz. Özellikle birinci sınıfın birinci dönemi. Ama alıştıkça çok rahat bir şekilde yapmaya başlayacaksınız. Bunu söyleyeyim. <laughs> İnsanlar gözünüzü korkutacak bu ders seçimi konusunda. Biraz haklılar ama alışınca gerçekten çok rahat yapıyorsunuz. O yüzden çok da korkmayın. Ben de bu yüzden buradayım <laughs> size yardım etmek için. İzleyenlerin çoğunun birinci sınıf olacağını düşündüğüm için onlara yönelik örnekler vereceğim. Şimdiden onu söyleyeyim. İlk olarak eğer okulda ders seçimi yapılacaksa okulun internetine kaydolmak. Hazırlık senesinde zaten bunu yapmışsınızdır büyük bir ihtimalle. Ama eğer hazırlık okumadan okula geliyorsanız, yani hazırlığı atladıysanız internete kaydolmayı unutmayın. Ben bilmiyordum. Ders seçimi <laughs> günü kaydolmuştum. Nasıl yapacağınızı ise genelde benim yaptığım şey şudur. Aramak istediğim <laughs> şeyin yanına her zaman ODTÜ yazarım. Ve zaten ODTÜ'nün siteleri her zaman karşıma çıkar. Onun için de internete bağlanma ODTÜ yazdığınızda bütün telefonunuz olsun, bilgisayarınız olsun, bunlardan nasıl yapacağınızın hepsinin bilgisi orada aşama aşama yer alıyor. İkinci maddeye gelecek olursak ders seçimi bütün sınıflara farklı saatlerde açılıyor. Nasıl? Saat 9 ile 10 arasında 4. sınıflara açılıyor. 10 ile 11 arasında 2. sınıflara, 11 ile 12 arasında 3. sınıflara ve 12 ve 1 <laughs> arası da 1. sınıflara açılıyor. Yani ilk senenizde bayağı ders seçmek için beklemeniz gerekecek. Üçüncü maddemiz ise Student Metu. Student Metu'yu bütün öğrenim hayatınız boyunca kullanacaksınız ODTÜ'de. Her şeyin yer aldığı bir platform gibi düşünebilirsiniz. Kendiniz açıp bence kurcalayın. Ben öyle yapmıştım ve o şekilde öğrenmiştim. Ama size orada ders seçiminde işinize yarayacak önemli yerlerden bahsedeceğim. İlk olarak Student Metu'da Student Info kısmını çok kullanacaksınız. Student Information. <laughs> Orada ders seçiminde de Curriculum'unuza ve oradaki ders programına ihtiyacınız olacak. Curriculum ne diye sorarsanız sizin bölümünüzde 1. sınıftan 4. sınıfa kadar almanız gereken derslerin yazdığı bir sekme. Bu Student Information içinde yer alıyor ve buradan o dönem almanız gereken tüm dersleri görebilirsiniz. İkinci sekme ise ders programınızın yer aldığı sekme. Onu da ders seçiminden genelde bir ya da 2 gün önce yüklüyorlar. Ders programından hangi section'da yer aldığınızı görmeniz gerekiyor. Bazı dersler soyadına göre sıralama yapıyor ama bazı dersler yapmayabiliyor. O yüzden hangi derste hangi section'da olduğunuzu görmek açısından bu güzel oluyor. Ama oradaki ders programına bağlı kalmanız gerekmiyor aslında. Kendi ders programınızı oluşturup oradan değişiklikler yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapabileceğinizi şimdi anlatıyorum. İlk olarak alacağınız dersin saatlerine ve sectionlarına bakmanız gerekiyor. Bunun için Student Match'e giriyorsunuz. Orada View Program Course Details diye bir sekme var. Ona tıklıyorsunuz ve döneminizi seçiyorsunuz. Yukarıda da dersi alacağınız bölümü seçiyorsunuz. Mesela diyelim ki matematiğe bakmamız gerekiyorsa matematik bölümünü seçiyoruz oradan. Sonra karşınıza bir tane liste çıkıyor. Bu listede bütün o bölümün verdiği dersler yer alıyor. Diyelim ki biz 119'a bakacaksak 119'a tıklayıp Course Info'ya basıyoruz. Oraya bastığınızda bütün section'ları görebilirsiniz. Bu her ders için geçerli. Matematik ve İngilizce gibi çok fazla bölüme verilen derslerde section sayısı çok fazla olurken daha küçük derslerde iki section'la sınırlı kalıyor genelde. Bu sayfadan kolayca section'ı ve o section'ın saatlerini görebilirsiniz. İkinci yapacağınız şey ise Doldur XYZ'yi açın demek istiyordum ama Doldur XYZ kapanmış. Daha demin bunu öğrendim ve bu beni biraz üzdü. Ama merak etmeyin. Tetik.xyz diye bir site açılmış. Bu ne diye sorarsanız çok rahatlıkla programınızı oluşturmanızı ve program olasılıkları sunan size bir site.
Bu kısmı videoda çok iyi anlatamamışım. O yüzden siteyi açıp size anlatmak istedim. İyi eğlenceler. <laughs>
Karşınıza Google'ın sayfası çıktığında önce yukarıya tetik.xyz yazıyoruz ve karşımıza giren sayfaya tıklıyoruz. Burada ilk olarak sizin okuduğunuz bölümü soruyor. Benim için Chem. Sömestr birinci sınıf için yapacağımız için 1 diyorum. Burada Add Must Courses dediğinizde sizin almanız gereken dersleri, yani ekli olarak gelecek dersleri ekliyor. Bizim burada eklememiz gereken İngilizce olacak. Ve şimdi buradan şu gördüğünüz kısımdan section'ınızı seçeceksiniz. Buna bastığınızda hepsi gidiyor. Mesela diyelim ki ikinci section'dasınız. Bunu ders programınızdan bakacaksınız. 2'ye tıklıyorsunuz.
Bunda da 2'yim diyelim. 2'ye tıklıyorum. Kalkülüse geldiğimizde de böyle diyelim. Buradan böyle 18'e kadar olanlar, yanlış hatırlamıyorsam, almanız gereken haftanın 4 saati olan ders. Bu Student Metho'daki programınızda gözükmüyor büyük bir ihtimalle. Gözükmeyecekti. Ben bunların hepsinin hangisinin olacağını görmek istiyorum. Ama diyelim ki sizin programınızda gözüken soru çözüm saati 131. Şöyle yapacağım. 131 seçeceğim ve hangi dersin olduğunu görebilmek için buradan bu sectionların hepsini de işaretleyeceğim ki programında olasılığım artsın. Evet, buradan sonra İngilizceye giriyorum. İngilizce'de bütün olasılıkları görebilmek için bütün İngilizceleri burada tutacağım. Çünkü seçmem gereken ders şu anda en şeyi İngilizce olacak. Make Schedule'a basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşımda <laughs> 151 tane olasılık çıktı. Buna göre buradan geçe geçe hangi İngilizce oluyor, hangisi olmuyor görebilirsiniz. Aynı şekilde bu matematikler için de geçerli. Ya da matematikleri hangisine gideceğinize karar verdikten sonra sadece şunlardan onu işaretleyip, mesela sadece 1'e gidecekseniz 1'i bırakıp ona göre programınıza bakabilirsiniz. Kendiniz kurcalayın, daha iyi anlarsınız. Şunu da unutmayın, kimya ve fizik dersi alıyorsanız bu derslerin labları oluyor. O labların ders saatlerine de bakmanız gerekiyor. Sekreterliklerde yazıyor. Şimdi İpek'e geri dönüyoruz. Sinirlenecek birazdan.
Daha bir sürü anlatmam gereken şey var derslerle ilgili. İlk olarak matematik dersleri. Şimdi matematik dersinde söylemek istediğim iki tane şey var.
Şimdi uzun zamandır ders seçmediğim için bu <laughs> matematikte burayı da karıştırmışım. O yüzden yine editlerken size daha doğrusunu anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle, sizin Student Metho'daki ders programınıza sadece bir tane matematik dersi ekli geliyor ve bu matematik dersi sizin soru çözüm saatiniz. Bunun sectionları 21'den başlıyor sanırım ve 100'lere kadar gidiyor. Sizin ama bu dersin yanında aldığınız aslında haftada 2 gün, ayrıca 2 gün ve toplamda 4 saat olan bir matematik dersi daha var. Bu matematik dersi genel dersin işlendiği matematik dersi. Diğer sizin programınızda ekli olan derse soru çözümü dersi. Şimdi şöyle, sizin programınızda diyelim ki 131 numaralı matematik dersi ekli olarak gözüküyor. Bu sizin soru çözüm saatiniz. Yani sizin gitmeniz gereken ve sizin atandığınız soru çözüm saati bu ders. Sizin almanız gereken matematik dersi ise ayrıca 2 gün olacak olan 4 saatlik ders bu.
Bu derste 13. section oluyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Soru çözüm saatinin ilk iki hanesi ya da ilk hanesi. Eğer 21 ise mesela soru çözüm saatiniz programdaki gitmeniz gereken matematik section'ı ikinci section oluyor. Ya ilk iki hanesi ya da ilk hanesi sizin dersiniz oluyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer hocanız yoklama alan biri değilse bu haftanın diğer iki günü olan, yani soru çözümü olmayan derste istediğiniz section'a gidebiliyorsunuz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Online dönemde böyle olmayacak büyük bir ihtimalle. Hani sizin istediğiniz derse gitme gibi bir şansınız olmayacak ama normal dönemde bunu yapabiliyorsunuz. Sevdiğiniz bir hoca olur, daha iyi anlattığınızı düşündüğünüz bir hoca olur ya da aldığınız İngilizce dersine göre daha iyi saati olan bir matematik dersi olur. Buna gidebiliyorsunuz hocanız yoklama almadığı sürece. Ben kendi section'ıma gitmemiştim mesela hocam yoklama almadığı için. Böyle bir şansınız da var. Ama şöyle ki soru çözüm saatlerinde kendi section'ınıza gitmeniz gerekiyor. Başka section'a gidemiyorsunuz ve o section'larda soru çözümü yapılıyor ve ayrıca yoklama alınan bir ders. Hani ona gitmeniz gerekiyor. O yoklamalardan ek puan alıyorsunuz. Ayrıca bir de quizler yapılıyor o ders saatinde. O quizler de ek puan olarak size geri dönüyor. O yüzden o derse gitmeyi unutmayın. Gerçekten önemli bir ders.
Evet, şimdi <laughs> derslerin nasıl seçeceğinizi, nasıl program oluşturabileceğinizi anlattım. Şimdi önemli noktalara geldim. Bunlar gerçekten önemli şeyler çünkü ders programınız bunlara bakmazsanız alt üst olabilir. İlk olarak tetik.xyz sitesine ya da Doldur XYZ açıkken ona da güvenmeyin. Yine check edin siz. Mesela orada saatler bazen yanlış olabiliyor. Student Metu'daki saatlerle tutmayabiliyor. O yüzden hoşunuza giden bir section oldu. Dediniz ki aa, ben bu programı sevdim. Bu program bana oldu. Siz yine de gidin o İngilizce dersinin Student Metu'yu açıp oradaki saatine de bir bakın. Bu da başıma geldi. Aldığım İngilizce dersinin Doldur XYZ'deki saatiyle bizim okulun programındaki saati tutmuyormuş. Ben bilmiyordum check etmem gerektiğini. Ondan dolayı yanlış dersi almıştım ve saati farklıymış, çakışmıştı. Diğer bir şey ise yerleri kontrol etmeniz. Matematiğinizi çok güzel oluşturabilirsiniz. İngilizce kafanıza göre çok güzel programınız oluşmuş olabilir. Ama saatler ve yerler çok önemli. Diyelim ki derslerinizin arası 10 dakika. Matematik dersiniz hazırlıkta, İngilizce dersiniz ta jeolojinin orada. <laughs> Okulda olanlar şu anda aradaki mesafeyi tahmin edebiliyor ve o mesafe kesinlikle 10 dakikada yürünebilecek bir mesafe değil. Kaldı ki o yönden o yöne giden bir ring de yok. O yüzden yerleri kontrol edin. Şimdi yerleri nasıl kontrol edeceğiz? Bunun için de bilmiyorum, Doldur XYZ'de gösteriyordu. Tetik'te gösteriyor mu bilmiyorum. Ama yine View Program Course Details'da dersinin section'a Section'ına girdiğinizde mesela İngilizceye bakacaksınız diyelim. K07 yazıyor. K07 kimyada bir derslik. Ben bunu biliyorum ama ne bileyim jeolojideki bir dersi bilmiyorum. K07'yi kopyalayın ve Google'da başka bir sekmede K07 ODTÜ yazın. Orada okulun tüm dersliklerinin yazdığı bir tane site çıkıyor. Orada Command F yapıp işte o sınıfı bulabilirsiniz. Hangi bölümde olduğu çok rahat yazıyor. Bunu yapın. Yoksa çok zorlanırsınız. Online'da yine sıkıntınız olmayacak böyle bir. Ama gerçek dönemde bu da çok büyük bir sıkıntı oluyor. Başıma geldi. Bu da geldi. <laughs> Şöyle olmuştu. Matematik dersinden çıkıyordum. Endüstrideydi matematik dersim. Ve matematik dersinden çıktıktan sonra 10 dakika boşluğum vardı. Ve o 10 dakikada endüstriden jeolojiye yürümem gerekiyordu. Kafadan yapabilirim diye düşünmüştüm bu arada. Hani yapıyordum da ama böyle hani kanter içinde <laughs> koşa koşa gidiyordum. Hiç buna gerek yok. İkinci dönem çok güzel aralarını açık açık tuttum ve çok rahat oldu. Evet, buradaki her şeyi anlattım sanırım. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa, hani sormak istediğiniz bir şey, aşağıya yorumlar kısmına yazdığınızda her zaman cevap veriyorum. Aklınıza bulunsun yani ne zaman aklınıza bir şey olursa aşağıya yazabilirsiniz. Ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Oradan da her şekilde cevap veriyorum. Sizlere birinci sınıf olduğunuz için biraz yardım etmek istedim. Çünkü gerçekten zorlu bir süreç. Ben de keşke bana biri yardım etseydi demiştim. Hani özellikle o matematikteki olayı ben hiç bilmiyordum. Çok öğrendiğimde bir gün önce öğrenmiştim sanırım. Ve böyle ona göre hemen derslerimi ayarlamıştım falan. O yüzden bunları bilmeniz çok yararınıza olacak gerçekten. Üniversitenin ilerleyen yıllarında birinci sınıfsanız size bol şans dilemek istiyorum. Büyük bir ihtimalle bir daha bu videoyu izlemenize gerek kalmaz ama olacak birinci sınıflara önerebilirsiniz. Bence yararlı olur. Videolarımı da izlersiniz kanalıma <laughs> yeni geldiyseniz. Genelde bu videoya tıklayanlar hani böyle ders seçimi falan diye aramış oluyor ve beni bulmamış oluyorlar. Hani okul videoları falan bunları görmek için kanalıma abone olup beni istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyorum. Kampüste beni görürseniz de selam verebilirsiniz. Kimya bölümünde okuyorum. Tüm bölümler neredeyse orada ders oluyor. Hani görürseniz selam verin. <laughs> Çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
You be making moves that yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past.